Hazır oldu. Türkiye seni dinliyoruz. <clears throat> Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
Alo. İyi akşamlar, evet.
Ben televizyonu biraz kısayım.
Evet, biraz sesinizi de yükseltin. Evet.
Ben Diyarbakır Genel Evi'nden arıyorum.
Hah, evet.
Şimdi geçen pazar günü akşam bir konu olmuştu. Ben onu görüşmek istiyorum.
Evet efendim.
Şimdi beyefendinin biri telefon açtı. İşte fahişeler.
Aha. Yanında da gülen hanımlar vardı, cariyeleri vardı.
Neden para karşılığı
Evet.
Sesini aç biraz.
Evet.
Neden para karşılığı bu işi yapıyorlar? Para karşılığı olmadan biz yanaşsak tekme tokat yani girerler bize.
Hı. Evet.
Neden parasız yapmıyorlar? Bunlar lükse alışmışlar. Eğer bu insanın hiç annesi veya kardeşi yok mu acaba? Ben bunu ona duyurmak istiyorum.
Evet. O fahişelerin ırzına geçilmesini istiyordu, değil mi? Öyle bir şey vardı.
Evet.
Oldukça demokrat ve çağdaş bir anlayışla telefon etti bize. Siz Diyarbakır'dan arıyorsunuz.
Evet.
Dün de aramışsınız, yayına bağlanamamışsınız.
Evet.
Peki başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Cinsel tacize uğruyor musunuz iş yerinizde?
<laughs> Defalarca, günde kaç kere.
Defalarca, değil mi? Çok, yani aslında mesleğiniz tacizi gerektiriyor ve çok zor galiba bu durum, değil mi?
Evet.
Oldukça.
Evet, evet, çok zor. Aslında kendini bilen bir insan yani ne bileyim, çok zor bir şey bu.
Evet.
Yani biz bunu isteyerek yapmıyoruz. Herkesin çoluğu çocuğu var. Mutlaka ulaşmak istediği bir yer var.